Şu anda mahallemizde siz değerli hemşehrilerimizle birlikte bulunuyor. Kepez Belediye Başkanımız Sayın Hakan Tütüncü siz değerli mahalle sakinlerimizi sevgiyle selamlıyor. Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü şu anda mahallemizi yapmak üzere yürekten alkışlarınızla mikrofonu başkanımıza takdim ediyorum.
Çok değerli mahalleniz olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade ediyorum. Değerli arkadaşlar, biz her gün ilçe başkanımız, belediye meclis üyesi arkadaşlarımız ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte, teşkilat mensuplarımızla birlikte farklı bir mahallede bu ziyaretleri ve bu gezileri gerçekleştiriyoruz. Bu mahalle ziyaretlerimiz sırasında çeşitli ev ziyaretleri gerçekleştiriyor. Hasta ve taziye ziyaretlerini yapıyor ve esnaf ziyaretleri, mahallede yapılan tesislerin incelemesi, bu tip çalışmalarla mahallelerimizde sizlerle birlikte oluyoruz.
Değerli hanımefendiler, sizleri de isterseniz. Gelişen, kalkınan Kepez'in mimarı, Kepez'in genç, çalışkan belediye
Üzere bir araya geldik. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Sağlığımıza, sıhhatimize hiçbirimizin keder vermesin ve biz de birlikte beraberce sorunlarımızı, problemlerimizi çözelim. Onlarla ilgili olarak da 12 Nisan'da Lütfi Elvan Bakanımız devreye girdi ve şu an Milli Emlak Genel Müdürü ile Vakıflar Genel Müdürü. Dün güzel bir haberle hepimiz mutlu olduk. Bütün hemşehrilerimizin mutlu olacağını ümit ediyorum. Kepez'in yıllardır özlemle beklediği mülkiyet problemlerinin çözümüne dönük konularımız içerisinde en esaslı yeri teşkil eden vakıf arazileri üzerindeki gecekonducu hemşehrilerimizin hak sahibi olmasına yönelik olarak bir takas işlemi başlatmıştık ve o takas işlemi dün Vakıflar Genel Müdürlüğümüzce onaylandı ve Vakıflar Meclisi'ne gönderildi. Bu şu anlama geliyor.
Artık Kepez tarihinin en büyük vakıf arazisi problemi çözümünde takas işlemini gerçekleştiriyor. Bu çok önemli bir adım, çok önemli bir aşama. Yaklaşık 23 trilyon lira değerinde vakıf arazileri hazine arazileriyle takas ediliyor ve bunun yerine hazineden arazilere dönüştürülüyor. Hazine arazileri de belediyemiz tarafından hak sahibi gecekonducu hemşerilerimize tapulanacak. Bunun çok önemli bir gelişme olduğunu, Kepez'in özellikle son yıllarda yapmış olduğu mülkiyet sorunlarının çözümüne çok önemli bir katkı sunacağını düşünüyorum. 20 yıldır, 30 yıldır, hatta hatta 40-50 yıldır mülkiyet probleminin çözümünü bekleyen çok değerli gecekonducu hemşehrilerimizin artık hak sahibi olmalarını sonuçlayacak ve bu sürecin neticesinde de tapularını alan hemşehrilerimiz kendi arsalarına imara uygun evlerini, konutlarını inşa edebilecekler ve böylece gecekondu yapısında da çok ciddi bir azalma meydana gelecek. Vakıf arazilerinde gecekondusu olan hemşehrilerimize bu ilaç gibi gelecek çok iyi bir müjdeli haber. Ben bunun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii yaklaşık 6 aylık çok gayretli bir çalışmamızın sonunda meseleyi bu noktalara getirdik. Ve tabii şu an idari işlemler devam ediyor. Vakıflar Meclisi'ne giden bu husus inşallah en kısa zamanda mutlu bir sonla da neticelenecek. Ama şunu söyleyebilirim, yürünecek yol artık açılmıştır. Vakıf arazilerinde bulunup da gecekondusu olan hemşehrilerimiz artık gecekondu problemlerini çözecekler, tapularını ceplerine koyacaklar. Tabii 6 yılda 23 bin tapu dağıttık. Yaklaşık 7 bin civarında da 2B'den hak sahibi olan hemşehrilerimiz tapularını aldılar. Toplamı bunların yaklaşık 30 bin. 30 bin hemşehrimizin 6 yıl gibi bir zaman zarfında bu problemlerinin çözülmüş olması çok önemli bir aşama, çok önemli bir merhale. Tabii daha çözeceğimiz bazı sıkıntılar var, sorunlar var ve bunlarla ilgili de gereken çalışmaları sürdürüyoruz. İtinayla takip ettiğimiz bütün süreçlerin sonunda bugüne kadar hemşehrilerimize mutlu haberler verdik. Bu bize nasip oldu. Ve yıllardır, 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır tapu bekleyen birçok hemşehrimizin mutlu olacağı bir sonu kendilerine sağladık. Bundan sonra da aynı azimle, heyecanla çalışmalarımızı sürdürecek. Burada yapılması gereken işleri burada, Ankara'da takip edilmesi gereken işleri de Ankara'da takip etmek suretiyle mülkiyet problemlerini Allah'ın izniyle bitireceğiz.